İyi akşamlar arkadaşlar. Bir önceki dersimizde ComboBox'ın birkaç özelliği ve metodu ile ilgili bilgi vermiştim. Bu dersimizde de arkadaşlar iki tane metodumuz hakkında bilgi vereceğiz. Birincisi arkadaşlar index of, arama işlemi için kullanıyoruz. Contains var, o da aynı şekilde arama işlemi için kullanıyoruz. Formumuz arkadaşlar daha önceki e, dersimizde ne yapmıştık? E, şehirler eklemiştik. Label eklemiştik. Buton ve bir tane text eklemiştik arkadaşlar. Uygula butonumuza çift tıklıyoruz. Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. E, text box'ta girilen şehir, e, şehrin durumuna göre ne yapsın? Label'a e, var mı yok mu ona göre bir mesaj yazsın. Şimdi ilk başlangıçta hangi değerleri döndürüyor onu söyleyeyim. Label birin text'e eşittir. Var ise hangi değeri döndürüyor, yok ise hangi değeri döndürüyor? Önce ona bakalım. Combo box bir nokta items nokta arama için arkadaşlar birinci özellik, e, birinci metodumuz index of metodu. Index of içerisinde arkadaşlar değerimizi yazıyoruz. Ne? Textbox birin text'i. Yani textbox birin text'ine yazılan ifade var mı yok mu? Bu sayısal bir ifade döndürüyor arkadaşlar. Eğer parantez içerisinde belirtilen ifade var ise sıra numarasını gönderiyor veya döndürüyor. Eğer yok ise eksi bir değerini döndürüyor. Evet. Deneyelim arkadaşlar. Şurada ayırdığım zaman da toString o yüzden yazdım. Çünkü sayısal bir ifade döndürüyor. Sayısal ifadeler e, önümüzde nesnelerimiz almıyordu. Bu yüzden ne yaptım? ToString ile ne yapmış oldum? String ifadeye çevirmiş oldum. Evet, şimdi listemizde ne var? İstanbul, İzmir, Ankara. İzmir yazdığım zaman arkadaşlar sıfırdan başlıyor hatırlarsanız. sıfır İstanbul, bir İzmir, Ankara, iki. İzmir dediğimiz zaman label bire kaç yazacak? bir yazacak. Ankara yazdığımızda kaç yazacak? iki yazacak. Olmayan bir yazalım. Mesela Adana diyelim. Kaç döndürmesi gerekiyor? Eksi bir. Veya Antalya dediğimizde ne yapıyor yine? Uygula dediğimizde eksi bir değerini döndürüyor. Şimdi şöyle bir örnek yapalım. Mesela e, text box'a girilen ifadeyi kombonun içerisine ek, ekletelim. Eğer burada şehir ismi yok ise eklesin. Var ise ne yapsın? Bize uyarı mesajı versin. Şehir ismi listede mevcut desin. Şimdi hemen bir şart yazıyorum. If diyorum, eğer combo box bir nokta items nokta index of text box birin text'i Ne diyelim buna? Fark e, eşittir eksi bir ise, bu ne demek arkadaşlar? Eşittir eksi bir. Az önce yapmıştık. Yok ise ne yapsın yok ise? Bunun yanına da ekleyebiliriz. Mesela ne yapsın? ComboBox bir nokta items nokta add deyip text box birin textindeki ifadeyi combo'nun içerisine eklesin. Else değilse, yani eksi birden farklı ise ne yapsın? Message box'ta bize bir tane uyarı mesajı versin. Şehir listede mevcut desin. Evet, ne yapacak arkadaşlar? E, döndürülen değer eksi bir ise, yani listede yok ise ne yapacak? List, e, listeye yani combo ekleyecek. E, eğer var ise ne yapacak? Şehir listede mevcut deyip uyarı mesajı verecek ve o şehrimizi ne yapacak? Listeye eklemeyecek. Evet, deneyelim. Evet, İstanbul, İzmir, Ankara var idi. İzmir diyoruz. Uygula dedim. Şehir listede mevcut. Olmayan bir yere gelelim. Mesela Adana dedik. Uygula dedik. Ne yaptı arkadaşlar? Adana'yı ekledi. Evet, bir de ne yapalım? Antalya'ya ekleyelim. Evet. Antalya dedik. Ne yaptı? Antalya'yı ekledi. Tekrar Antalya'ya tıkladığımızda ne yapacak arkadaşlar? Bu defa şehir listede mevcut diyecek. Ekleme işlemini gerçekleştirmeyecek. Evet, bu işlemi arkadaşlar contains metoduyla da yapabiliriz. Yalnız contains'in döndürdüğü değerler farklı. Contains arkadaşlar eksi bir ve sıra numarası yerine true veya false döndürüyor. Eğer listede yok ise false, var ise true değerini döndürüyor. O yüzden ben buraya ne yazmam gerekiyor? False yazmam gerekiyor. Yani false ne demek arkadaşlar? Yok ise. Textbox birin textine girilen ifade yok ise ne yap? Listeye ekle. Değilse, else yani true ise ne yap? Ee, ekrana şehir listede mevcut diye uyarı mesajı getir. Evet, deneyelim. Evet, bu defa Ankara yazalım. Ankara dedik. Uygula. Ne yaptı? Şehir listede mevcut dedi. Olmayan bir şehir. Adana dedik. Uygula dedik. Ne yaptı? Bakın listeye ekledi. Evet. Ne diyelim? Burdur diyelim.
Uygula dedik. Ne yaptı arkadaşlar? Burdur şehrini ekledi. Yalnız burada şöyle bir sorun var arkadaşlar. Mesela diyelim benim buradaki şehir isimleri baş harfi büyük harf, diğerleri küçük. Mesela küçük harfle Ankara dediğim zaman arkadaşlar listeye ekleyecek. Bakın deneyelim bir. Ankara dedim. Bakın ne yaptı? Ankara'yı küçük harfle ekledi. Bunu önlemenin yolu arkadaşlar e, to lower ve to upper ile önlemektir. Bunu da e, bir son daha doğrusu sonraki derslerimizde anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. O ders geldiği zaman e, bu konunun ne kadar anlamlı ve önemli olduğunu e, anımsayacaksınız arkadaşlar. Evet, e, ComboBox'ın arkadaşlar anlatacaklarım benim bu kadar. E, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar.